Merhabalar sevgili dostlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde mantarlı bulgur pilavı var. Mantarın hiçbir yiyecekte bulunmayan faydasından, proteininden, lezzetinden bulgur pilavının içinde faydalanalım istedik. İlk aşamada mantarlarımızı kavuracağız. Bunun için malzemelerimizi tanıtmakla başlayayım. Bir orta boy soğan ince ince kıyılmış. Yanında bir adet yeşil biber yine ince ince kıyılmış. 2 kaşık tereyağı, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, 2 kaşık salçamız var. Yine bir kaşığı domates salçası, bir kaşığı biber salçası olmak üzere. Ve dilediğimiz miktarda ne kadar pilavımızın mantarlı olmasını istiyorsak o kadar da mantar kullanıyoruz. Ama mantarlar çok çabuk suyunu çekince çok çabuk küçüldükleri için miktarını fazla tutmanızı öneririm. Yapım aşamasına geçelim öyleyse. Evet değerli takipçilerimiz, tenceremize 2 kaşık tereyağımızı koydum. Onlar erimeye devam ederken zeytinyağımızı ekliyorum. Çok fazla yanmalarına müsaade etmeden soğanlarımı ve biberlerimi ekleyeceğim. Birlikte kavrulmaları için. Onlar kavrulunca, hafif pembeleşince soğanlarımız, mantarlarımızı ekleyeceğiz. Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi salçamızı ekleyelim. Soğanlarımız, biberlerimiz kavruldu. Biraz da salçamızla birlikte kavuralım. Evet, salçamız da kavruldu. Şimdi mantarlarımızı ekliyorum. Mantarlarımızı da şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine tuz ve karabiber ekleyelim. Bu şekilde mantarlarımız suyunu bırakıp sonrasında tekrar çekene kadar bekleyelim. Sonraki aşamada da bulgurumuzu ekleyeceğiz.
Ama ilk önce mantarlarımızın güzel bir şekilde pişmesi lazım. Kısık ateşte dediğim gibi suyunu önce mantarlarımızı güzelce bırakacaklar. Sonrasında da çekmeye başlayacaklar. O aşamada bulgurumuzu ilave edeceğiz. Evet sevgili dostlar, şimdi mantarlarımız suyunu çekti, güzelce kavruldu, pişti ve bulgurlarımızı eklemenin zamanı geldi. Biraz da bulgurumuzu da kavuruyoruz. Bulgurumuzun miktarı 2 su bardağı kadar. 4 su bardağı kadar da suyumuzu ilave edelim. Ve pilavımızı pişmeye bırakalım. Kısık ateşte.